Ve bu ürünlerde de kaç çeşidi var? Bunları size anlatmış olacağız. Bir aktarda bir limonun kaç çeşidi olur? Mesela ya bunu sizler biliyorsunuz. İşte limon tozudur vesaire ama biz bugün biraz daha farklı bir şekilde sizlerin yoğun bir şekilde yine e, hayat şartlarının getirdiği özellikle beslenme, sağlıklı beslenme ve doğal beslenme adına ne yapalım dedik? Böyle sizlere bir hazırlıkla başladık dedik. Programımızda şöyle başlayalım. Limonu anlatalım. Limondan başlayalım. Maydonoz, limon, sarımsak. Bugünkü bizim programımızın topraktan, tabiattan maydonoz, limon, sarımsak. Evet sevgili dostlar, sevgili takipçilerimiz. Şimdi e, limonu zaten herkes biliyor. Ama limonun kaç çeşit olduğunu pek bilen yoktur. Biz istiyoruz ki bunları da sizlere aktarmış olalım. Limon sadece bu şekil olarak alınmıyor. Yani tek çeşit değil. Bu normalde bizim evde, iş yerinde kullanabildiğimiz limonlarımız. Ama bir aktarhanede ya da bir aktar işinde limonu bu şekilde kullanma imkanımız yok. O yüzden ne yapıyoruz? Çay yapıyoruz. İşte bunun yanında işte kış çayları yapılıyor. Malum her dönem aktarlar bu işin yıllardan beri arka planda sağlık konusunda en iyi destekleyen gruplardan bir tanesi. Yani ninelerimizden didelerimize kadar ne yaptılar? İlla bir aktarda kış geldiği zaman bir ıhlamur, bir nane veya bir limon veya başka bir şeylere mutlaka talep ediliyor. Biz de istedik ki ilk programımızı maydonoz limon şeklinde sizlere sunalım ve böyle başlamış olalım. Evet, ikinci bizim aktar piyasasında en çok tüketilen ürünlerden bir tanesi yine e, limon ama siyahıdır. Buna Basra limonu da derler. Gene Irak bölgesine yetişen siyah şeklinde oluşan limondur. Bunu daha çok çay karışımlarında, bu kış çaylarında bunu kullanıyoruz. Yine limonun beyaz bir şekilde kurutulmuş halinde olanı var. İşte gördüğünüz gibi bu gördüğünüz limonun kurutulmuş hali. Bunu belki ilk defa görenler olacak. Bu karışımlarda genelde bu şekilde kullanılıyor ve böyle şekilde e, ne yapılıyor? E, çaylarda, diğer işte macun türü karışımlarda genelde limon bu şekil kullanılıyor. Ne adına kullanıyor? İşte C vitamini desteklemek için mutlaka veriliyor. Malum e, limon içindeki C vitamini bugün vücudumuzun ihtiyaç duyduğu vitaminlerden bir tanesidir. Dolayısıyla e, biz de istedik ki sizlere bunun kaç çeşidini nasıl kullanıldığını söyleyelim. Ya şu an bizim elimizde üç çeşit limon var. Ye, durduk mu durmadık. Bir de bunu size yağını size getirdik. İşte gördüğünüz gibi yani şu an e, limonun yağı.
Nasıl yapılır? İşte sağlık adına destek alabilmek için yağlarıydı, kuru şekliydi, yaş şekline kadar bunu ne yapalım? Sağlığımız adına, işte topraktan, tabiattan faydalanmak adına bir e, kür haline getirmek istiyoruz. İşte o yüzden bu programı hazırlamış olduk. İşte bunlardan bir tanesi limon yağı. Bu gördüğünüz maydanoz yağı, bu da sarımsak yağı. Üç tane yağ. Bakın hepsi renk olarak birbirine benziyor ama koku da ayrıştırmış olursunuz. Amaç nedir burada? Maydanoz, limon, sarımsağı birlikte tüketimini sağlamak. Bunu nasıl yapacağız? İşte buradaki programlarla bunu size anlatmış olacağız. Limonları üç çeşit olduğunu söylemiştik. Şu şekilde gözüküyor zaten. Bir de ne var elimizde? Maydanoz. Bu da yine kışın en çok e, idrar yollarında destek alabileceğimiz ürünlerden bir tanesi. Malum havada soğuk, üşütme oluyor vesaire. Bu tür şeyler idrar yoluna destek alabileceğimiz ürünlerden bir tanesi maydanoz. Maydanozu biz iki çeşit olarak kullanıyoruz. Bir kurusu var. Kurutulmuş hali var. Görüyorsunuz sevgili takipçilerimiz, izleyiciler. Ee, kurusu var. Bir de sizin bildiğiniz yaş hali var. Genelde aktar piyasasında, karışımlarda kuru toz halinde kullanılır. Yani e, ya da bunun yağını kullandırırlar. İkinci etapta geçtiğimiz diğer üründe yani bizim sarımsak. Sarımsağın normal halini biliyorsunuz zaten. Bir de bunun kurutulup toz haline getirilmiş şekli var. Bundan sonra da bir de yağ aşaması var. Bu işte ne yapmış oluyor? Maydanoz, limon, sarımsak yağı birlikte ne yapmış oluyor? Kontrol haline getirilmiş oluyor. Belli bir derecelerde ayarlanarak ne yapmış oluyor? Sizin sağlığınızda kullanabileceğiniz, destek alabileceğimiz, işte topraktan, tabiattan nasıl destek alırız? Üçlü bir destek, üçlü bir kombinasyon. Bir tarafta maydanoz, bir tarafta sarımsak, bir tarafta limon. Ne yapmış oluyor? Üçünü birlikte kullanmış olacaksınız. Bunun da vücuda vereceği faydaları benim saymama gerek yok zaten. Bunları siz biliyorsunuz, yakından takip ediyorsunuz. Bildiğiniz zaten sağlıklı yaşam olarak baktığınızda bildiğiniz, takip ettiğiniz, mesela özellikle organik beslenme, doğal beslenmeye döndüğümüzde bu gıdaların çok önemi var, çok etkisi var. Son zamanlarda da işte son zamanlarda özellikle yağla ilgili bir talepler oluştu. Artık birçok ürünün yağı kullanılıyor. İşte sarımsağın yağı var, maydanozun yağı var, limonun yağı var. Bunların birlikte kullanımı artık devreye girdi. Ne yapıyor insanlar? Bunları tercih etmeye başladılar. Şimdi ayrı ayrı hepsini yeme imkanı yok. İşte maydanozdan yese limonu kullanamayacak. İşte siyah limonla uğraşayım, beyaz limonla uğraşayım, bunu bulayım derken zor bir aşama olacak. Ama ne yapmış oluyor? Yağ olduğu zaman birlikte kombinasyon şeklinde kullandığında daha rahat kullanmış olacak. Biz de zaten bizim işimiz de zaten bu. Dolayısıyla sağlık adına sizlere bu tür gıdaların e, veya e, bitkilerin, işte meyvelerin anlatımını sağlamak. Vücut direnciyle beraber e, direncine destek olmak. İşte C vitamini almanız gerekiyor. İşte diğer vücuttaki e, doğal dengeyi sağlamanız için yapmanız gereken işte yine bildiğiniz sarımsak. Olmazsa olmazlardan bir tanesi, mutlaka tüketilmesi gerekiyor sarımsak. Nasıl alacaksın? İşte koku var. Tüketimi zor. Ee, sokağa çıkıyorsunuz, işte eşiniz dostunuz oluyor. Niye, neye yönlendiriyor? Sarımsak tüketimi kendisini tüketemeyince yağa yöneliyor. İşte baktın yağ ne oluyor? Daha kolay kullanım için yağa yönlendirmiş oluyor. E, bu yağlarında birçok e, bugün kullanım şekilleri var. İşlenmiş şeklinde kullanılıyor. İşte kapsül şeklinde, işte gördüğünüz şekilde böyle bunun içerisinde ne yapmış oldu? Maydonoz, limon, e, sarımsak yağı ne yapmış oldu? Bir yere hapsedilerek paketlenmiş oldu. Kullanım kolaylığı bu. Buradaki amaç nedir? İşte bunların doğal bir şekilde topraktan gelen, işte tabiattan gelen gıdaları daha rahat, daha güvenli, daha kolay nasıl kullanabiliriz? Pratik nasıl kullanabiliriz? Bununla ilgili çalışmaları yansıtılıyor. Bunun yanında tabii ki öncelikle doğalı tercih ediliyor. Ama imkanlar ve zaman bunlara e, büyük bir engel. Bunu aşmak için ne yapmak lazım? İşte bunların birlikte kullanımını kolaylaştırmak gerekiyor. Onun için yapabileceklerimiz nelerdir? İşte maydanozu, limonu, e, sarımsağı kendi doğalıyla birlikte yağıyla kullanıma sunmak. Buradaki amaç zaten budur. İşte bu yüzden son dönemlerde özellikle piyasalarda talep olan, en çok istenen yağlarıdır. İşte yağlarını dermatolojik olarak ciltte de kullanıyorsun. Biliyorsun limon yağını sürdüğünüz zaman C vitamini açısından e, ne yapmış oluyor? Cildi beslemiş oluyor. İşte bir sarımsak yağı işte yine aynı şekilde. Maydanoz yağı keza birçok e, harici şekilde kullanılıyor, sürme şeklinde. Bunları zaten hekim arkadaşlar yönlendiriyorlar. Son dönemlerde artık bununla ilgili çok çalışmalar var, yönlendirmeler yapılıyor. Biz istiyoruz ki ne istiyoruz? Diyoruz ki biz topraktan, tabiattan, doğal şekilde bunların sizlere sunumlarını anlatmak. İşte bir limonun renkli, işte siyah limonu belki ilk defa görmüş oldunuz, ilk defa görmüş olacaksınız. Bu da bizim hayatımızda olan ürünlerden bir tanesi. İşte bu aktar sektöründe, bu özellikle bizim Nature Shop dediğimiz, yani yurt dışında böyle adlandırılıyor. Özellikle bu yurt dışına baktığınız zaman da bunların birçok son hali, tüketim hali, doğal halinden elde edilen yağları ya da işte kendisi sunulmuş hale getiriliyor. İstiyoruz anlatalım, görsünler. İşte bir maydanozun kendisi kurusu, bir maydanozun yağı, işte bir sarımsağın yağı, bir limonun yağı. Bakın arkadaşlar, e, sevgili takipçilerimiz, Şöyle bir e, ayrıcalık var, bunu iyi bilmek gerekiyor. Şimdi yağlar normalde renk olarak hep birbirine benzer. Sıkımlarda böyledir. İlk aldığınızda normalde sarı şeklinde oluşur. Ama bunlar e, sıkılan ürüne göre değişebilir yağ şekilleri. Bunlar işte biraz daha koyu olabilir, biraz daha bu sıkım şekliyle alakalı bir şeydir. Bu işte soğuk sıkımdır, sıcak sıkımdır, işte dereceleridir. Bunlar çok farklı uygulamalardır. Ama genel anlamda dışarıdan baktığınızda şöyle gördüğünüzde hepsi aynı gözüküyor. Ama bunların üçü de ayrı ayrı yağlar. Biri maydanoz, biri limon, biri sarımsak. Ne yapıyor? İşte de aynı. Ama doğalları da burada. E bunun yağları nasıl kullanılacak? İşte bunu da insanların kullanabileceği bir hale getirmek lazım. En iyi şekilde nasıl kullanacaklar? Pratik şekilde nasıl kullanacaklar? Bu şekilde hazırlıklarını yapmış oluyoruz. Sizlere de böyle programlarda bunları anlatmış olacağız. Faydalarına gelince zaten bunu benim buradan tek tek anlatmaya kalksam vakit yetmez. Siz zaten birçok ürünün hemen hemen artık görselde, işte diğer Google kütüphanesinde vesaire buraya baktığınızda bunların birçok faydalarını görmüş oluyorsunuz. Bizim sizlere sadece buradan bugünkü programda anlatacağımız şekilleriyle ilgili bilgi vermek ve kaç çeşidi olduğu, hangi